Gerçel sayılarda tanımlı f ve g için a bir gerçek sayı olmak üzere bir. X eşittir a noktasında f ve g'nin limiti olmasa bile f artı g'nin limiti olabilir demiş. Şimdi bu ifade doğru mu diye bir inceleyelim arkadaşlar. X eşittir a noktasında f'in ve g'nin limitleri olmasın. Örneğin a artı da f'in limiti k olsun arkadaşlar. A eksi de f'in limiti m olsun. Aynı mantıkla a artı da bu sefer g'nin limiti m olsun. A eksi de g'nin limiti k olsun arkadaşlar. Bakın bu f'inkini veriyor. Burası da g'ninkini veriyor. İkisinin de A, A'da limiti yok. Neden? Sağ limitler sol limitlerden farklı. Ama bunları topladığımız zaman A artı da f artı g'nin limiti k artı m geliyor. A eksi de f artı g'nin limiti m artı k geliyor. Yani bunlar birbirine eşit oluyorlar. Sağ limit ve sol limit birbirine eşit olduğu için f artı g'nin A noktasında limiti olabilir. Arkadaşlar birinci ifademiz doğrudur diyebiliriz. Yani olabilir, olma ihtimali var, olmayabilir ama olabilir dediği için doğrudur diyoruz. X eşittir A'da f'in limiti olsun ama g'nin limiti olmasın. Bu durumda f artı g'nin limiti olabilir. Şimdi yine A artı da arkadaşlar f'in limitine k diyelim. F'in limiti varsa eğer A eksi de bu limit k olmalıdır. Bunları f için yazdım. G için iki farklı değer yazmam gerekiyor arkadaşlar. Bunlardan biri m olsun, biri de l olsun. Çünkü g'nin burada limiti yokmuş arkadaşlar. Bakın f artı g'nin limitine baktığımızda bu k artı m geliyor. Bu ise k artı l geliyor. Zaten biz m'nin l'den farklı olduğunu biliyoruz ki g'nin limiti olmasın. O zaman k artı l de k artı m'den farklıdır arkadaşlar. Dolayısıyla burada limit olmaz dememiz gerekir. Üçüncüye bakıyoruz. X eşittir a'da f'in limiti var ama g'nin limiti yok. Yine bu mantıkla düşüneceğiz. A artı diyelim, a eksi diyelim. F ve g'yi yazalım. F'in buradaki limiti varmış. İkisine birden k yazdım arkadaşlar. G'nin limiti yok. Aynı mantıkla yapalım. Burada M yazalım, burada L yazalım. Çarpımın limiti olabilir diyor. Burada F çarpı G ne gelecektir? K çarpı M gelecektir arkadaşlar. Buradan da K çarpı L gelecektir. Normalde M'nin L'den farklı olduğunu biliyoruz. Ama bakın demek ki K çarpı M de K çarpı L'den farklı gibi gözüküyor. Ama biz eğer burada K'yı sıfır alırsak arkadaşlar, yani F'in A'daki limiti K ise K çarpı M ve K çarpı L sıfır çarpı M ve sıfır çarpı L olup birbirlerine eşit hale gelecektir. Bu durumda sağ limit sol limit eşit olduğundan limitin olma ihtimali vardır. Demek ki üçüncü durumumuzun da olma ihtimali var. Buradan baktığımızda birinciyi ve üçüncüyü doğru olarak göstermiş olduk arkadaşlar ama ikinci ifademiz yanlış oldu.
Evet arkadaşlar, reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir f fonksiyonunun görüntü kümesi dört virgül altı açık aralığıymış arkadaşlar. Buna göre diyor her x eleman R için hx eşittir fx bölü mutlak fx fonksiyonu süreklidir denilmiş arkadaşlar. Fonksiyonumuzun görüntü kümesinin dört virgül altı olduğunu, yani görüntülerin daima pozitif olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Görüntülerimiz daima pozitifse mutlak fx'in dışarı ne olarak çıkacağını söyleriz arkadaşlar. Fx olarak çıkacağını söylemiş oluruz. O zaman buradaki hx fonksiyonu neye dönüşmüş oldu arkadaşlar? Fx bölü fx'ten aslında sabit bir fonksiyon olan bire dönüşmüş oldu. Bir fonksiyonu da e, her x eleman reel sayı için süreklidir demiş oluruz arkadaşlar. E, sabit bir fonksiyondur, süreklidir. Her x eleman r için gx eşittir mutlak fx artı fx fonksiyonunun limiti vardır demiş arkadaşlar. Şimdi mutlak fx ile dediğimiz gibi görüntü kümesi pozitif olduğu için dışarıya fx olarak çıkacaktır. Fx artı fx'ten aslında fonksiyonumuz, yani bizim gx fonksiyonumuz neye eşitmiş arkadaşlar? iki fx'e eşitmiş. Fonksiyonumuzun bu aralıktaki görüntü kümesinin dört virgül altı aralığında olduğunu söylemiş ama sürekli mi, türevli mi, işte nerede limiti var, nerede limiti yok diye hiç bahsetmemiş. Onun için iki fx fonksiyonunda e, her x eleman reel sayılı için limitinin olup olmayacağına dair kesin bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar, çünkü limite ya da sürekliye dair bir şey söylememiş. Üçüncü öncülümüze baktığımızda her x eleman r için kx eşittir yine mutlak fx demiş. Az önce söylediğimiz gibi dışarı ne olarak çıkacak arkadaşlar? Fx olarak çıkacak. Eksi fx demiş, artı beş fonksiyonunun limiti vardır demiş arkadaşlar. E şimdi zaten buradaki bakın fx'ler birbirini götürmüş olacak. Aslında bizim kx fonksiyonumuz sabit bir fonksiyon olan kaça dönüşmüş olacak? beş. beş fonksiyonunda zaten her noktadaki limiti yine kendisi olan kaça eşittir arkadaşlar? beşe eşittir. Onun için üçüncü öncülümüze de kesinlikle doğrudur diyebiliriz arkadaşlar. Kesinlikle doğru olan öncüllerimiz birinci ve üçüncü oldu arkadaşlar. A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve h fonksiyonları için limit x dörde giderken fx eşittir limit x dörde giderken hx a'dır denilmiş arkadaşlar. Buna göre f dört eşittir h dört eşitliği doğru mu diye bakacağız. Arkadaşlar biz limitin fonksiyonun o noktada aldığı değer değil, sağından ve solundan o noktaya yaklaşırken aldığı ya da yaklaştığı değerler olarak yorumluyoruz. Yani dördün sağındaki ve solundaki değerleri f'te birbirine eşittir. dördün sağındaki ve solundaki limit değerleri h'de birbirine eşittir. Ama bu bize f dördün h dörde eşit olma durumunu getirmez. Çünkü süreklidir dememiş, sadece limitleri eşittir demiş. Dolayısıyla birinci öncül kesinlikle doğrudur diyemeyiz arkadaşlar. Olma ihtimali var ama olmayabilir. İkinciye baktığımızda biz verilen ilk eşitliği limit X dörde giderken fx eksi limit x dörde giderken hx diye yazdığımızda zaten bakın bu limitlerin ikisinin de ayrı ayrı kaça eşit olduğunu vermiş? A'ya eşit olduğunu vermiş. A eksi A'dan sonucu kaç bulmuş oluruz arkadaşlar? sıfır bulmuş oluruz. Dolayısıyla ikincinin her zaman doğru olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz de doğru gibi gözüküyor. Limit x dörde giderken fx bölü hx eşittir bir. Ama bakın burada eğer bu limitlerimiz yani a değerimiz sıfır olsaydı elde edeceğimiz eşitlik sıfır bölü sıfır belirsizliği olurdu. sıfır bölü sıfır belirsizliğinden sonra sadeleştirme yaparsak ya da L'Hopital dediğimiz üstün türevi ayrı, altın türevini ayrı aldıktan sonra da limitimiz kaç gelebilir? bir gelebilir. Ama bu her zaman olmayabilir. Örneğin fx fonksiyonumuz x kare eksi on altı olsun. Hx fonksiyonumuz da x eksi dört olsun arkadaşlar. Bu fonksiyonların ikisinin de dörtteki limitleri birbirine eşittir. Ama fx bölü hx'e baktığımda, yani şu yazdığım fonksiyona baktığımda sıfır bölü sıfır belirsizliği gelir. Biz bu durumda çarpanlara ayırma yaparsak x eksi dört çarpı x artı dört bölü x eksi dört dediğimizde bakın burada x eksi dörtler birbirini götürecektir. Geriye x artı dört kalacaktır. Burada da dört yazdığımızda limitimiz kaç çıkmış olur? sekiz çıkmış olur. Oysa ki burada kaç yazıyor? bir yazıyor. Tabii ki bir çıktığı durumlarda vardır. Ama bir çıkmama ihtimalinde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü öncülümüze de kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Her zaman doğru olan sadece ikinci öncüldür arkadaşlar. Evet, hangileri daima doğrudur diye dört tane öncül vermiş arkadaşlar, incelemeye çalışalım. Fx artı gx reel sayılarda türevli ise fx ve gx fonksiyonu fonksiyonları reel sayılarda türevlidir demiş arkadaşlar. Örneğin bizim fx fonksiyonumuz bakın üç noktasında türevli bir fonksiyon olmasın. Örneğin üçün sağında arkadaşlar limitini bile üçün sağındaki türevi arkadaşlar örneğin k olsun. üçün solundaki türevi de arkadaşlar örneğin m olsun. Şimdi gx'in de üçün sağındaki türevi yine bu sefer m olsun ama üçün solundaki türevi ise k olsun arkadaşlar. Bakın demek ki fx'in üçte türevi yok. Neden? Sağ ve sol türevleri farklı. Ama gx'in de üçte türevi yok. Neden? Sol ve sağ türevleri farklı. Ama ben bu fonksiyonları topladığımda üçün sağındaki türevim k artı m gelmiş olacaktır arkadaşlar. Neyin türevi olur yani bu? Fx artı gx'in. Burayı topladığımda üçün solu ve üçün sağındaki üçün solundaki değerlerini topladığımda yine m artı k'yı elde etmiş olurum. Bakın fonksiyonlarımın ayrı ayrı baktığımda üçte türevleri yok ama toplamlarının üçte türevleri olduğunu görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla toplam türevli olabilir ama illa fonksiyonların ayrı ayrı türevli olmaları gerekmez. Belki türevli olmadıkları nokta vardır ama sağdan ve soldan topladığım zaman bu türevleri eşit hale getirmiş olabilirim arkadaşlar. Onun için birinci öncülüm için her zaman doğrudur diyemem.
Fx reel sayılarda türevli ise f mutlak x de reel sayılarda türevlidir demiş. Örneğin şöyle bir fonksiyon çizeyim arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde gelsin. Şöyle gelsin. Şu şekilde gitsin arkadaşlar. Şimdi ben bunun f mutlak x'ini çizdiğimde ne yapıyordum? Ee, y'nin sağ tarafında kalan kısmı aynen sol tarafa çiziyordum. O zaman şöyle bir grafiğe yakın bir şey elde etmiş olacağım. Dolayısıyla yani sol tarafı iptal edip sağ tarafın aynısını çiziyorduk. Ne zaman? F mutlak x dediğimizde arkadaşlar bakın burada sivri bir uç elde etmiş oluyorum. Bu şekilde çizim yaptığımda e, sivri uçlarda türev olmuyordu. Normalde ilk çizdiğim fonksiyonun türevli olduğunu düşünün. Ama ben f mutlak x'i aldığımda sağ kısmın aynısını sola çiziyorum. Solu tamamen iptal ediyorum. Bu durumda sivri uç elde etmiş oluyorum. Dolayısıyla her zaman e, türevli olduğunu söyleyemem. Ama şöyle bir fonksiyon olsaydı, mesela sabit bir fonksiyon olsa burada, o zaman olurdu. Zaten sağın aynısını tekrar sola çizilmiş hali var burada. F mutlak x de yine türevli olurdu arkadaşlar ama olmadığı bir durum olabileceğini de ilk çizdiğimiz grafikte göstermiş olduk. Bunun da her zaman türevli olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Fx sıfırdan büyük olmak üzere fx reel sayılarda türevli bir fonksiyonsa kök fx de reel sayılarda türevlidir demiş. Kök fx'in türevini alalım arkadaşlar. Ne gelmiş olacaktır? bir bölü, öyle değil mi? iki kök fx gelmiş olacaktır. Çarpı için türevinden f türev x gelmiş olacaktır arkadaşlar. Fx her zaman sıfırdan büyükse burada bize tehlike yaratacak durum nedir? Paydanın sıfır olma durumudur. Ama fx her zaman sıfırdan büyükse paydayı sıfır yapan bir durum yoktur zaten arkadaşlar. Onun için süreksizlik, dolayısıyla türevsizlik gelmiş olmaz. F türev x'te ne demiş bize? Reel sayı türevli fonksiyon. Tamam, f türev x alabiliyoruz. E, kök fx fonksiyonun türevini aldığımızda süreksizlik getirecek, dolayısıyla türevsizlik getirecek bir durum olmadığından arkadaşlar bunun her zaman reel sayılarda türevli olduğunu söyleyebiliriz. Burada eşit sıfır durumu olsaydı paydamızda sıfır durumu gelebileceği için e, süreklilik olmazdı. Dolayısıyla reel sayılarda türevli diyemezdik ama burada reel sayılarda türevlidir diyebiliriz arkadaşlar. Fx ve gx reel sayılarda türevli iki fonksiyonsa fx eksi gx de reel sayılarda türevlidir. Arkadaşlar bakın ilk soru ilk öncüle benzer ama fark şu: fx ve gx türevli ise farkları da türevlidir diyor. Bu her zaman sağlanacak bir durumdur. Çünkü bütün reel sayılarda türevliymiş. Farklarını aldığımızda da her noktada sağ türevlerin sol türevlere eşit olacağını söyleyebiliriz. Ama ilkinde toplamları türevli ise kendileri türevlidir dediğinde bu durumun olamayacağını göstermiştik. Buradaki ise dördüncü öncülde ise bunlar ayrı ayrı türevli ise farklarının da türevli olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü öncül her zaman sağlanmış olacaktır. Demek ki verilen öncüllerden üçüncünün ve dördüncünün daima doğru olduğunu ama ilk ikisinin her zaman sağlanmayacağını söylemiş oluruz arkadaşlar.